Selam arkadaşlar. Evet, bugün İzmir'deyim ve size iki günlük bir vlog gelecek. Yalnız önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Aa süper, ben de yaptırayım.
O zaman Alaçatı'ya gidemeyiz.
Ya.
Hangisini?
Tam masaj yaptıralım.
O zaman tamam, Alaçatı iptal et.
Ne masajı? Şimdi hızlıca bir kahvaltı edip çıkacağım. Yumurtayı soydun mu? Bugün de böyle oldum. İzmir'de de hava çok güzel. Evet, eve geri geldim şimdi. Kısa bir görüşme yaptık sadece. Ee, şimdi pasta yapıyordum ben, rulo pasta. Videosunu zaten çekmiştim. Eğer merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Şimdi dün gece bir kısmını yapmıştım. Şimdi kremasını yapacağım. Yarım kaldı. Çünkü bugün misafirler gelecek. Evet. Şimdi bunun kremasını hazırlayalım. Yalnız bu sefer rulo pastanın kremasını kendim yapacağım arkadaşlar. Önceden krem şanti kullanıyordum. Bu sefer kremaya pudra şekerini karıştırıp yapmayı deneyeceğim. Bence daha güzel olacak. Babam böyle yapmamı istedi. Daha doğal oluyor diye. <laughs> Eğlen... E, ha yalamak mı senin amacın? O benim... <laughs> Olcay Bey, ne yapıyorsunuz? Hmm. Allah, yaprak sarması. Bayılırım. Çok güzel görünüyor. Atatatam. Bakar mısınız? <laughs> Harika oldu. Bu sefer vallahi best of yaptım. Hmm, dışarısı biraz soğuk olacağı için içeriği hazırlıyorlar. Çok güzel görünüyor. Bugün beş kilo almazsam iyidir. Şimdi bir spor yapacağım arkadaşlar. altıda bizim kızlarla buluşacağım. Bu arada misafirler geldi. Ama ben tabii onlar gelene kadar aşırı fazla yediğim için eee, <laughs> birazcık eriteceğim. Burada da az önce fotoğraf çekildim. Tokamı unutmuşum. <laughs> Bu arada size havuzu gündüz gözüyle göstermemiştim. Bakın böyle oldu. Şurası açılıyor arkadaşlar. Orada masalar, koltuklar falan var. Yalnız yazın burası gerçekten çok güzel olacak. Bakın bu benim şu an durduğum yer bar ve burada böyle tabureler var. O yazın buraya arkadaşlarımı çağırır, ne partiler veririm artık. Hava gitgide soğumaya başladı. Burası da bayağı bir soğuk. Şimdilik montumla <laughs> spor yapacağım.
Ah. Alo. Canım iyi, spor yapıyorum. Misafirler gelmiş. Şömine yakılmış. Sohbet muhabbet koyu. Aa, paçanga böreği çok güzel olmuş. O kadar spor yaptım, boşa gitti. Yemeğe biraz geç kaldım galiba. Koca masada ben oturuyormuş gibiyim. Şu an.
Bira getirdim. Bizim yaptığımız biralardan.
Ev tam anlamıyla misafir kokuyor. Değişik bir koku yani, böyle nasıl anlatsam. Değil de Bengisu gelecek on beş dakikaya, benim acil hazırlanmam lazım. Üstüm başımı değiştirip makyaj yapacağım. Misafirler rulo pastamı yemişler, çok beğenmişler. <laughs> Güzel feedback verdiler şimdi. Ben de böyle giyindim çünkü hava biraz soğudu. Bengisu gelmiş, şimdi çıkıyorum. Ay inanmıyorum. <laughs> Aşkitom. Ya yerim seni.
Güzel mi?
Teşekkür ederim. <laughs> Biraz geç doğum günü oldu.
Selam, evet. Ama birlikte ancak görüşebiliyoruz.
<laughs> Öpeyim.
<laughs> İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim. Ya yerim seni ya. Ne gerek vardı? Teşekkür ederim.
Bir tanesi yolda patladı ama.
<laughs> Olsun.
Bunları uçuralım mı sonra? Yoksa araba...
Bengisu arkayı göremiyormuş. Onun için ya balonları uçur dedi <laughs> ya da başka bir yere koy dedi. Ben de kıyamadım uçurmaya. Şimdi eve koyacağım. Biraz tabii biraz uzun sürüyor gelmeleri. Ne çılgın şoför Bengisu bizi Alsancak'a götürüyor.
<laughs> Ama nereye gideceğimizi bilmiyoruz hala.
<laughs> Evet, farklı bir şeyler yapmak istedik.
Bence Elif'i ara <laughs> karar ver.
Aynen, Elif'i arayayım. Sanki yüzük kardeşliği. Ama ters mi takmışsın?
Aynen, ben ters takmış olabilirim.
Evet.
<laughs> Ya
<laughs> Sıcak gibi görünen ama çok soğuk olan bir hava.
ay bok, boka bastı.
Ah, neye bastım ben? Neye?
Boka bastı.
Ne? Ya Bengisu.
<laughs> Şanssızlık seviye.
Bir dakika. <laughs>
Hemen bir lotomoto oyna. Şu köpek mi yaptı acaba?
Abi çok kötü oldu. Bütün gün her yer kokacak biliyor musun?
Şey sürterek git yerlere.
Abi bir kere, bir kere ne oldu biliyor musun? Ben böyle İzmir'e ilk gelişlerimden falan boka basmışım, tamam mı? Ee, ve arabaya bindim ve boka bastığımın farkında değilim ve araba bok <laughs> kokuyor. Ve arabadaki herkes e, birbirine bakıyor ve yani kokunun benden geldiğini düşünüyorlar. Haksız da değiller ama ben de kim sıçtı acaba modundayım yani.
Şimdi gideceğimiz yerde diyecekler kim?
Sonra, sonra otele bir geldim. Baktım meğerse boka <laughs> basmışım.
Şimdi de aynı şey olacak. Kim diyecekler kimden geliyor bu koku?
Evet. <laughs> Bana burada hmm, sebze kase yediren misafirler sağ olsun.
Bir de kıyaslama mı yapacaksın?
<laughs> Elif'ciğim, yine çok güzelsin her zamanki gibi. Kızlar, say hi to my YouTube channel. Hepiniz gözüküyor musunuz?
Dikkat et, bir yerlere basma.
<laughs> Aynen, en son köpek kakasına bastım da. Herkes boka basacak. Yeah.
Niye bağırıyorsun?
Elif. Ay ben de bir şey oldu zannettim.
Ay inşallah biz basmayız.
<laughs> Çok boktan bir gün.
Ya çıldıracağım ya.
<laughs> Elif yine.
Bir şey bak bak. Bak.
Bak. Var mı? Bir şey olmuyor ya. Geçiyor baby.
Yere sürterek bak bir var mı?
<laughs>
Bak kız bak.
Kaldır ayağını kaldır.
Yok yok yok. Ha? İyice sürterek yürü ama.
Of ya, arabayı
Lanet olsun.
Eve, eve
kokutacaksın şimdi.
Girmeden öyle girme sakın eve.
Ee, en son bu arabaya bu şekilde bu, bu dörtlü bindiğimizde başımıza kötü şeyler gelmişti. <laughs> Yüzde yüzde.
Yine geldi.
Yine geldi ama <laughs> bu sefer köpeklerden geldi.
Uğursuz dörtlü.
<laughs> Kıbrıs şehitlerinde yürüyoruz. Bengisu arkadaşına burada bir barda bir şey verecekmiş.
Bir şey derken?
<laughs>
Kolye.
Yani yok canım, aksini <laughs> anlaşılır mı ya? Aa, hiç öyle şeyler düşünmüyorum Bengisu. Aklım fesat.
<laughs> Bak buradan sola git.
<laughs> Ama harbiden ya öyle oldu.
Göstersin bile çaba bende bir selam verene bir merhaba sana beni kendi sanıp niye tara çalı çalı çalış hadi parka yine iş. Laz bebelere aşk. Bize deme hadi koş. Ama seni siktir oradan hadi koş. Çünkü işim
Eve geldim. Her zamanki gibi açım. Ee, rulo pastamdan bana sağ olsunlar bir dilim bırakmış. <laughs> Of neler neler yok ki. otuz tane yemesem yerdim ama hiç elimi sürmeyeyim bence. İsmiyle seslensene.
Bravo. Charlie gel bakayım. Charlie aferin. Aferin. Otur bakayım. Otur orada. Otur otur otur.
Bu beni tanımıyor değil mi?
Bir şey yapmıyor mu?
Biz tanışmadık değil mi?
Çok tanışmadı. Sen ona bir yemek ver, tanısın seni.
Charlie.
Charlie, Charlie otur. Otur Charlie. Otur.
Al bak dur.
Otur Charlie.
Al.
Ben şimdi duştan çıktım. Biraz dizi izleyip uyuyacağım. Ama burada bitmiyor. Yarın sabah görüşürüz. İyi geceler. Günaydın. Şimdi kahvaltımı yapıp spora gideceğim. Sonra da masajcı gelecek zaten biliyorsunuz. Bugün masaj günü ailecek.
Evet, spordan çıktım. Şimdi şöyle sporun üzerine güzel bir masaj iyi gider. Bizimkiler böyle her hafta sonu yaptırıyorlarmış. <laughs> İnsanın her hafta sonu İzmir'e gelesi geliyor. Ay şimdi masajdan çıktım. Çok iyi geldi. Valla bir buçuk saat falan uğraştı kadın yani. Ve size ne diyeceğim? <laughs> Bunu ilk defa öğrendim. Bende felsefeci eli varmış arkadaşlar. Evet, bakar mısınız? Ee, çok derin düşünüyormuşum. Dünyevi konularla bir alakam yokmuş ama dış görünüşüm yanıltıyormuş. Öyleymiş gibi görünüyormuş. Halbuki herkes beni anlamıyormuş. Ben çok güçlü bir karaktermişim. Felsefeci eli. Vay be, herkeste olan bir şey değilmiş. Kadın gerçekten çok e, iyi masaj yaptı yani. Böyle bir kere bütün takılarımı çıkarttırdı çünkü enerji akışını engelliyormuş. Ve böyle hani öyle bir dokunuyor ki benim vücudumda böyle bir yer mi vardı diyorsun yani. Güzeldi.
Olmak için sunulmuş gibi geldi bana adamın bu teklifi.
Aslı'yla <laughs> toplantılarımız oluyor bizim böyle.
Yani çok aslında ben <laughs> işin içinde yokum.
Bir şey diyeceğim, ben niye bu kadar rahat dolaşıyorum evin içinde? <laughs> Bir saat sonra uçağım var ve hazırlanmam gerekiyor. Ama duş almayacağım galiba. <laughs> Babam nasıl gideceksin? İğrenç iğrenç öyle yağlı yağlı dedi de duş almayacağım valla. Yağlar güzel yağlar vücudumuzda kalsa bence faydalı olur. Akşam gidince duş alacağım illaki. Ay şimdi yemek yiyeceğim. Spordan çıktım, direkt masaja girince hiçbir şey yiyemedim. Çok acıktım. Bakalım neler var. Sebze çorbası ve kapuska. Bayılırım. Ay dayanamam. Ay, İstanbul'a dönüş başlıyor. Bir şeyler yiyeceğim. Gerçi evde de yedim bir şeyler ama midem bulanıyor ya. Evet, ben sonunda İstanbul'a geldim. Bu sefer çabuk geldim biraz. Hiç rötar motor olmadı. Ee, bu vlogu burada kapatayım o zaman artık. Ee, başka vloglarda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.